Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar ben bugün iki video attım. Arkadaşlar. Yeni bir oyuncu gelmiş. Hiç uzun zamandır oynayamadım arkadaşlar. Sam diyor, Sam.
Sleepy time.
Çok güzel. Bu eskiden de vardı. Bu pese bakar. 2 gün 18. Ana. 2 gün 18 saat. Hiç kutu yok ya. Tüh. Keşke olsaydı. Neyse. Biz şimdi bunu almayacağım. Şunu alacağım.
El Primo.
Şunları şey yapacağım. Hadi bakalım. Mesela Rico'yu seçeceğim. Sürpriz mod. Oynayalım bakalım. İlk defa görüyorum. Sürpriz mod nedir ya? Hiçbir şey anlamadım. Bakın böyle resim. Çok güzel ama resim. İki tane niye? Ah be. İnternet çekmiyor biraz. Allah Allah. Allah Allah çekmiyor internet, yardım edin. O öleceğim sandım. Tamam, internet çekti şimdi. Hadi. Şuna ben şuna gidiyorum, sen onlara git. <coughs> Hadi bakalım. Duymuyor aslında beni. Uy, orada var mıymış yerden? Lan. Hayır arkadaşlar, çok kötü oldu. Neyse 4 çok olduk. Arkadaşlar biraz hiç oynayamadım. Uzun zamandır. Çok özlemişim. Nelere, görevlere gitmek istiyorum. Arkadaşlar kabul edeyim. Böyle arkadaş seçeyim. Sürpriz mod ama aynısı ya. Şeyin aynısı. Neden ya? Ana, ana, ana. Ha, sürpriz mod dedi böyle miymiş? Ama gözüküyor insanlar. Aha. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Dead. <laughs> Hadi bakalım. Aha, aha. Geliyor arkadaşlar. Al bunu. Oh, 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 bu bile görünmez. Anne, Arkadaşlar o olmasa Evet, öldürdük gene. Vallahi bunu. Aha, ey. Ben şunu alacağım. Sen git başkasını şey yap. Anne. Bu ne lan? Anne. <laughs> Çok büyüktür. Evet, 19 olduk. Çok olduk. Maşallah maşallah çok olduk. Peki arkadaşı hangisi? Nerede arkadaşı? Ortalarda olur bak. Bak şurada o şey var. Robot öldürmeye yardım etti bak. Robot olmasaydı şimdi ölmüştük. Ama ne güzel görünmeziz. Hadi bakalım. Oo, bir sürü olacak kesin. Bu ne? Hasta. Oo, bayağı oldu. 3 tane. <laughs> Bayağı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tüh ya. Nasıl? Ha, daha gelmemişti sen değil mi? Bakalım bu sefer ne olacak? Birlikten kuvvet var. Bak orada öyle yazıyor. Yo, bu sefer normal. Oyun. Ha, tamam, internet geri geldi. Bu ne ya? Çok saçma bence. Bir değişik haritalar, bir değişik oluyoruz. Çok saçma. Aha aha, bu ses şey geliyor demektir. Ha, ben bizimki mi acaba? Ha, bizimki. Ha, ona yardım etmeliyim hemen. Hii, ölmüş benimki. Cici. Ha ha ha. Anne. Bana yaklaşan var mı lan? Kanka vallahi özür dilerim. Bize şey lazım. <laughs> Robotuz da iki falan. Özür dilerim. Oha, ne oldu lan? Gel lan buraya. Gel lan. Aha, bu da bitti. Evet, çok güzel. Ah be, yapamadım. Bakalım olacak mı? Oldu. Bakalım. Büyük kutu. Şimdi. Arkadaşlar bir dakika. Şunu alalım. Bakın ben kutular biriktireyim bence. Doğru doğru, ben biriktireceğim böyle. Güzel şeyler, güzel biriktireceğim böyle böyle. <coughs> Bakalım. Ana görünmez gene. Çok güzel. Görünmez olmak nedense bana güzel oldu. Hayır bu olmasın ya. Bu çok kötü oynuyor. Aa bak gitti. Aa gitmemiş o ya. Ay, bunu öldürmüyor. Ha. Aha. Aha. Bunu öldürebilirim zaten. Kanka vallahi özür dilerim ama. Beni affedersin umarım. Eyvah. Anne gelme, affet lütfen beni kanka. Oha çok güzel. Arkadaşlar nedense ben bu Brawl Stars'ı çok iyi oynuyorum. Şurada var. Alın. <laughs> Öldürdüm. Bitti. Laura. Bakalım ne kadar. Birinci oldu. Bana ne? Uf, bayağı oldu. Bakalım gene olacak mı? Yok bu sefer olmadı. Bu sefer olmadı. Arkadaşlar oralardan bir şeyler geçiyor ama. Neyse. Arkadaşlar birinin hesabını almak istiyorum ama alamıyorum. Aa bak bu kötüdür kesin. Ana bu iyiymiş benden. <laughs> Kötü dedik ama şeyi benden daha iyi. Öbür bittik. Hadi bakalım. Bir dakika bir şey diyeceğim. Anne! Ezbillahimineşşeytanirracim. Öl lan. <laughs> Eyvah eyvah eyvah. Ayı da var, ayı da var. Kanka vallahi ama kanka lütfen bana şey lazım kanka ya. Kanka yapma. Robotu ikimiz de kanka ya. Yapma. Yapma. Öldürürüm. Öl. 3 tane çıktı, çok güzel. Benimki benden niye daha çok? Aha ben de onunkine, ben şuna gidiyorum kanka. Vallahi. Ben onunkine, kendisi öldü. Neyse. Robot kankalarımızda da bir şeyler lazım. Robot kankalarımızı da öldürmemiz lazım. Çünkü bakalım. Şu kutu.
Bu ne? Çok güzel bir şey var. Brawl Pass açabiliyor muyum ya? Dükkana git. Hı. Alabiliyor muyum ki? Değil mi? Ya ne şifresi lan? Giderim ben kredi kartıyla şey yaparım. Kredi ve banko. Neyse almayayım. Neyse. Neyse. Sürpriz modu sevmedim. Savaş. Bak şu. Ben savaş topunu çok sevdim. Arkadaşlar. En güzeli bu. Allah öl lan. Bunlar benden nedense daha iyi. Niye ki acaba? Lan onlara niye atıyorsun topu? Ah benimki aldı. Aferin. Top benimdir. Top benimdir. Sen ölürsen benimdir. Top sen. Hadi öldür öldür. Hadi evet. Legen gol attı. Allah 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 Allah. Aa top bizde. Çok az canım var. Bunlar bizden daha güçlü. Eyvah. Anne. He. Kankalar niye yardım etmiyorsunuz bana ya? Hep kendiniz atacaksınız öyle mi? Hayır. Gol atamadık. Uf, top şurada. Gideni öldürürüm. Gideni öldürürüm. Gideni. Evet. Neden öldü? Koyun kastı. Kasmadı. İnternet kastı. Ha, kaleciyim ben. Çıkın ben kaleciyimdir. Ben çok iyi kaleciyimdir arkadaşlar. Biliyor muydunuz siz? Çok iyi kaleciyimdir ben. Top alınca hiç görünmez olmuyorum ama. Anne. İyi.
Ha, öyle mi diyorsun? Tamam.
Bir dakika.
Ha bu ya.
Onu bilmiyorum işte.
Nedir ki bu ne ben nereden bileyim ben?
Ben ne bileyim.